Son aylarda her şeyin fiyatı arttı ama yumurta adeta kanatlanmış durumda. Fiyatı yer yer ikiye hatta üçe katlandı. Peki neden? Hem üretici hem tüketici ne bekliyor? Fiyatların düşmesi için neler yapılmalı? Bunları iki değerli konuğumuzla konuşacağız. Konuklarım Yumurta Üreticileri Merkez Birliği Başkanı İbrahim Afyon. İbrahim Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Ve teşekkür ediyorum ve Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı, aynı zamanda Ticaret Bakanlığı Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu üyesi Avukat Bülent Deniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Elif Hanım.
Bülent Bey, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
İbrahim Bey, ilk önce sizinle başlayalım. Yumurta fiyatları neden bu kadar arttı? Bu soruyla başlayalım ilk önce.
Elif Hanım, öncelikle şunu belirteyim. Sizin ilk anonsunuz biraz bizi nasıl diyeyim olumsuz etkiledi. Yumurta fiyatları kanatlandı, uçtu, zamlandı, fahiş fiyat oldu söylemleri. Yani şimdi yumurta fiyatları her şey normalken yükseldiyse evet haklısınız, yükseldi diyebiliriz. Lakin maliyetler bir taraftan kıskacında olurken yem girdileri 3 kat artarken, enerji fiyatları 3 kat artarken, bütün girdilerimiz 3-4 kat artarken şu anda bundan 4 ay önce 1,5 TL'ye üreticinin sattığı yumurta bugün itibaren 1 lira olurken bu cümleleri duymak inanırsan sektörümü biraz hüzünlendiriyor. Şimdi yumurtanın maliyeti hesaplanıp masaya konduktan sonra evet gereksiz artış varsa yumurtaya zam geldi denilebilir. Burada bir empati yapmayı ben bütün halkımızdan, tüketicilerimizden, sizlerden istirham ediyorum.
Evet, peki üreticiler ne bekliyor? Yani üretici ne bekliyor, tüketici ne bekliyor?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim ki bizler birer önce tüketiciyiz. Çocuğumuz var, kendimiz yumurtayı bir tüketiyoruz. O yüzden biz çok rahatlıkla empati yapabiliyoruz. Empati yaparken bütün insanların gelir kaynağını yükselmesini, gider kaynağının düşmesini istiyor. Yani biz de farklı bir şey istemiyoruz. Gelir kaynağımız evet yükselmeyecekse gider kaynağımız ne olur maliyetinde kalsın. Bizim üretici olarak tek istediğimiz mal ettiğimiz fiyata devredebilmek, devrettiğimiz fiyata yem girdiğimizi sağlayabilmek. Burada tüketicilerimiz haklı. Evet, her şeyle birlikte yumurta da yükselmiş olabilir. Buna itiraz etmiyoruz. O tarafını ayrı değerlendirelim. Lakin girdilerimizin bir şekilde desteklenmediği müddetçe girdi çıktı maliyetine bakarsak her türlü bu üretici sürdürülebilirliğini sağlayamaz.
Evet, Bülent Bey, size dönmek istiyorum. Tüketici ne bekliyor bu durumda?
Şimdi Tüketici Birliği Federasyonu bünyesinde biz geçtiğimiz Eylül ayından bu yana market fiyatları üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Her ay ayın birinde arkadaşlarımız 7 tane markette, ki bunların 4'ü zincir markette, 3 farklı ilde fiyatları alıyoruz ve biz de bir market enflasyonu sonucu açıklıyoruz. Verilere baktığımız zaman Ocak ayından bu yana fiyatlarda bir takım dalgalanmalar var. Ocak ayında yüksek çıkan bir market enflasyonumuz var. Şubat'ta keza yüksek. Mart ve Nisan'da daha düşük bir rakamla karşı karşıya kaldık. Bunun sebebi de Mart başında gıda ürünlerindeki KDV'nin düşmesi, Nisan ayında da temizlik malzemeleri ve hijyen malzemelerindeki KDV'nin düşmesiydi. Ancak Mayıs ayı verilerimizi dün açıkladık ve Mayıs ayında marketlerdeki işlenmiş gıda ve temizlik malzemesi gibi bir sepetimizin fiyatı %14,56 artmış durumda. Dolayısıyla enflasyon, yüksek enflasyon sadece yumurtada değil, hayatımızdaki her türlü ürün ve hizmetle ilgili karşımıza çıkan bir olgu. Bunun temel sebebi kur yüksekliği ve özellikle enerji fiyatlarındaki yüksekliktir. Yumurta fiyatlarına gelince bizim ölçümlerimize göre verilerden bakarak söylüyorum. Ocak, Şubat, Mart aylarında stabil giden ama Nisan ayında bir anda ayda %9 civarında prim yapan bir fiyatla karşı karşıyayız. Mayıs ayında daha sakin bir yumurtada fiyat hareketi görüyoruz. Keza yumurta sadece tek başına bu konuda ölçü değil. Sayın Başkan da ifade ettiği gibi aslında bütün gıda ürünlerinde enerji ve girdi maliyetlerindeki yükseklik nedeniyle fiyatlarda anormallik var. Fakat bizim yumurtada anlayamadığımız konu şu, 1-2 ay sakin giden fiyatların neden bir an Nisan ayında özellikle %9 civarında prim yapmış olması. Belki Sayın Başkan bu konuda bizi de aydınlatabilir. Biz de bilgilenmiş, öğrenmiş oluruz. Çünkü 2 ay boyunca sakin seyreden fiyatın Nisan'da %9 gibi fahiş bir artış kaydetmiş olmasını biz herhangi bir diğer ürünlerle korelasyon anlamında açıklayamadık. Tüketici olarak bizim beklentimiz çok açık. Ortada çok ciddi bir yangın var. Bizim gıda fiyatları konusundaki araştırmamızın sonuçları bizi yılda %175 civarında bir gıda fiyatı enflasyonuna götürüyor ki bu rakamın, bu enflasyonun herhangi bir ücretli kesimin, işçi kesimin, memur ve emekli tarafından karşılanması zaten mümkün değil. Her markete girdiğimizde kasanın önünde müşteriyle kasiyer arasındaki diyalogları hepimiz biliyoruz. Bu konuda acil bir çözümün, hatta yani çözümlemenin ötesinde radikal bir dönüşümün sağlanması lazım. Şimdi açıklanan bütün planlar orta vade, uzun vade gibi bir takım şeyleri getiriyor ama biz gıda konusunda iki tane temel öneri getirmiştik. Bir tanesi hayata geçti, KDV indirimi. Diğer öneri de Gıda ile ilgili her türlü üretim noktasından lojistik ve son satış noktasına kadar olan bütün güzergahlarda enerji fiyatları, yani akaryakıtla ilgili verginin geçici de olsa sıfırlanması, köprü ve otoyol geçişlerinin de gıda ürünü taşıyan lojistik araçlar bakımından alınmaması yönünde. Bunun da etkisinin, bu kararın alınması halinde bunun da etkisinin bir hafta içerisinde fiyatlarda ciddi bir düşüşe sebep olacağını düşünüyoruz ki örneğin Mart ayı başında gıdada KDV indirimi geldiği zaman biz hemen o hafta o KDV indirimin etkilerini gördük. Fakat tabii ki bu kalıcı olmalı. Çünkü ekonomi zaten bir bütün ve bu bütünün içerisinde gıda fiyatlarına getirecek herhangi bir çözümlemenin tek başına yeterli olmayacağı açık ama beslenemezsek yaşama şansımız azalıyor. Yani yaşamak için beslenmek zorundayız. Bu noktada belki de daha ciddi adımlar atılması gerekir. Açıkçası yarınlar için çok da fazla ümitli konuşamadığımızı ifade etmek isterim.
Evet, ben diğer soruma geçmeden önce yönetmenimden biraz sesinizi açmasını rica edeceğim. Çünkü çok duyamıyorum sizi. Şimdi evet aktardınız ama şimdi bu Rekabet Kurumu yumurta sektörünü yakın takibe aldı. Sektöre yönelik iki farklı soruşturma başlattı. Temelde hedef fiyatları aşağı çekmek. Sizce bu çözüm olur mu Bülent Bey? Evet, İbrahim Bey'e döneyim. İbrahim Bey, size aynı soruyu sorayım.
Elif Hanım, tam o konuya girerken şuradan bir geriden almak istiyorum.
Buyurun.
Sizin alttaki şerit haberinizde yumurta fiyatları niye kanatlandı diye yazıyor.
Evet.
Ve siz diyorsunuz ki Rekabet Kurulu fiyatların düşmesine sebep olur mu veyahut da sağlar mı? Yani biz burada bir şey anlatamıyoruz. Ya sektörümüz %35 zarar ediyor. Biz fiyatları 1 TL 30 TL'ye 30'lusunu satamıyoruz diye feryat ediyoruz. Siz yumurta zamlandı, fiyatlar yükseldi. Rekabet Kurulu fiyatı düşürür mü? 30 liradan nereye düşmesini bekliyoruz? Yani bu girdilerle ya eğer üreticinin batması talep ediliyorsa bir an önce batıralım. Yani şimdi evet, geçmişte yükseldiği anlarda kolisinin 52 liraya satıldığı, 60 liraya satıldığı fiyatlar piyasada görülebiliyor. Onlara biz de isyan ediyoruz. Ama üreticiden çıkış fiyatı eğer bizimle sohbet ediliyorsa bizim üretim fiyatlarımızın masaya yatırılması lazım. Biz 30 liraya yumurta satamıyoruz. 45 liraya mal ettiğimiz yumurtayı 30 liraya satamıyoruz. Bu satılan zararlar nasıl karşımıza çıkacak bilemiyoruz. Evet, sizlerin orada yazdığı yumurta kanatlandı. Neye göre? Sayın Başkanım Bülent Bey'in söylediği işte artış var. 2 aydır sakin giden niye bir anda yükseldi? Ya yükseliş çok ortada. Rakamları yanlış yerlerden alıyoruz. Bu aldığımız yerler bir tane önce istişare aynı lisanla konuşmamız gerekir. Burada bizim üreticimizin feryadı farklı şekilde algılarla yönetiliyor gibime geliyor.
Şimdi Sayın Başkan, araya girmek zorundayım. İzin verirseniz araya girmek zorundayım.
Buyurun Bülent Bey.
Şimdi bizim bu aldığımız fiyatlar son derece belgeli ve birebir müşahede üzerine kurgulanan fiyatlardır. Bakın Eylül 2021'den beri biz fiyatları alıyoruz. 4 tane zincir market, 2 tane yerel market, bir tane de bir zincir marketin web sitesinden fiyatları alarak ve fotoğraflayarak, fişlerini alarak yapıyoruz. Ve yaklaşık 180 civarında ürünü biz endeksliyoruz. Benim size az önce sorduğum soru aslında çok anlaşılabilir bir soru. Yani Ocak, Şubat, Mart'ta artmayan fiyatlar Nisan'da niye %9 prim yaptı? Bunu merak ediyorum. Mayıs'ta daha sakin bir seyir var yumurtada ama Nisan ayındaki bu garipliği bize açıklamanız gerekir. Yani diğer aylarda genel enflasyonun da altında seyreden bir yumurta fiyatının Nisan'da yükselişiyle ilgili bir açıklamayı
İtirazım yok. Ben şunu iddia ediyorum. En güzel müfettiş bilinçli tüketicidir. Bilinçli tüketici nereden neyi aldığına dikkat etmeli. Organik yumurtadır, gezen tavuk yumurtadır, allı yumurtadır, güllü yumurtadır gibi yumurtalara gereksiz yüksek bedel ödenmek istiyorsa ona saygı duyarız. İtirazımız yok. Bizim söylemeye çalıştığımız beyaz 63-72 gram aralığındaki large yumurta. Bunların üreticiden çıkış rakamı eğer arttığı dönemden bahsediliyorsa o zamanki maliyet kıskacından dolayı üreticinin batışından kaynaklı, hayvanları kesime sevk ettiğinden kaynaklı bir müddet çıkış olabilir ama şu anda gerileme döneminde ve geriledi. Daha ne kadar gerileme bekleniyor merak ediyoruz.
Peki İbrahim Bey, artar mı, devam eder mi? Hani geriledi diyorsunuz ama bu zamlar devam edecek mi yumurtada?
Şimdi zamlar devam eder mi sorusu bile bize göre bir yanlış bir soru. Şu anda ben 3 ay önce 1,5 TL'ye maliyetine sattığım yumurta şu anda %50 zararına, özür dilerim %33 zararına satılıyorsa, tekrar maliyetine çıkarsa buna zam diyebilir miyiz?
Niçin?
Bir vatandaş empati yapsın.
Ama tüketici olarak sonuçta zam
Gelirini 10 TL'lik gelirini, 10 bin lira geliri isteği dışında %33 eksik olarak 1-2 ay eline gelse, 4.
olmuş oluyor.
ay tekrar eski aldığı rakama yükselse maaşıma zam geldi diyebilir mi?
Biz burada anlamakta zorlanıyoruz. Düşen fiyat eğer zam konuşulacaksa düştüğü rakam da konuşulmalı. Düşerken hiç söz edilmiyor, gündeme gelmiyor. Eski yerine maliyetine, bak artış demiyorum, maliyetine geldiği zaman buna zamla adlandırılıyor. Ve son dönemde de böyle bir düşüş var, artış yok.
Yani
Lütfen piyasadaki nihai satıcıların fiyatlarını üreticiden çıkıyor gibi algılanmasın. Evet, rekabet kurulu marketlere veyahut da piyasaya baskı yaparken marketler kesin karını aldıktan sonra üreticiye zarar olarak yansıyor. Bizim talebimiz üreticinin maliyetinden yola çıkarak aradaki kar marjları, aracıların ve marketlerin makul kar marjını, halkı karlarını alsınlar ve inanın şu anda piyasada araştırdığınız rakamlara anca ulaşır. Şu anda üreticiden çıkış kalemi düşüyor ama piyasaya yansıyor, yansımıyor. O da perakendecilerin ilgilenmesi gereken bir konu.
evet, peki
Sayın Başkan'a hak veriyorum. Yani biz de Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulumuzda önümüze gelen dosyalardan aynı müşahedeyi yapıyoruz.
evet.
Üreticiyle ilgili rakamlarda bir hafif düşüş hissediyoruz ki kaldı ki az önce zaten Sayın Başkan da hazırken söylemiştim. Nisan ayında yükselen fiyatlar Mayıs ayında herhangi bir artış göstermedi. Fakat burada Sayın Başkan'ın üzgün olduğunu hissediyorum. Üzülmesin. Hepimiz aynı gemideyiz Sayın Başkan. Yani sonuç itibariyle bu enflasyon hepimizi yakıyor ve temel sorunun aslında akaryakıt, elektrik ve doğalgaz giderlerindeki aşırı yükselişten kaynaklandığını hepimiz farkındayız. Fakat bir takım da fırsatçı yaklaşımların da olduğunu ifade etmek lazım. Yani şimdi biz Ocak, Şubat, Mart'ta genel enflasyona paralel bir rakam görürken Nisan ayında bir anda fırlayınca tabii ki bir taraftan rekabet kurulu, bir taraftan biz tüketici örgütleri, bir taraftan Ticaret Bakanlığı bu işi sorgulamak durumundayız. O sorgulamayı yapıyoruz. Yoksa tarım ve hayvancılık konusunda üreticinin ne kadar büyük bir sıkıntı içerisinde olduğunu bizler de yakın şahidiyiz, biliyoruz.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz.
Burada ben konunun buraya geleceğini tahmin edemedim. Özellikle şunu söyleyeyim. 2021 yılından itibaren hazırladığımız, bunu arşivlediğimiz grafiğimiz bu üretici satış, üretici maliyet ve market fiyatları. Bu 2021 yılının sonuna kadar olan var. Ve bu ayki grafiği de eklediğimiz zaman üretici, özür dilerim, market boyutunda pek bir şey değişmediğini ama üretici maliyetlerinin yükseldiğini, üretici satışının düştüğünü çok rahatlıkla görebiliriz. Burada makas açılmasına çok dikkat etmek gerekir. Bu makas üretici aleyhine, Dolayısıyla tüketici aleyhine açılmakta. Biz bu makasın bir şekilde kontrol altına alınmasını istiyoruz.
Market lehine açılan bir makas.
Ve şu anda durumumuz Rekabet Kurulu tarafından inceleme soruşturma aşamasında bu konuyla alakalı daha söylemlerimize çok dikkat etmek istiyoruz.
Evet.
Hassas bir konu ve ben şunu iddia ediyorum. Vatandaşa mikrofonu uzattığımız zaman yumurtaya zam geliyor ne düşünüyorsunuz dendiği zaman evet ekonomik sıkıntıdan kaynaklı olarak diğer ekonomik durumlarından dolayı yumurtayı da çok pahalandı. Yumurta da yiyemeyeceğiz, hiçbir şey yemeyeceğiz gibi yorumlar yapılıyor. Ben şunu iddia ediyorum. En ucuz gıda ve olması gerekenden daha ucuz olduğunu iddia ediyoruz ve bu gidişte üretici daha mağdur olur ise dalgalanma sebebiyle vatandaş bugün çok ucuz yer, yarın çok pahalı yer.
Evet. Peki.
Bugün çok ucuz pahalı yediğini ayrı tartışalım ama sonuçta üreten Türk ekonomisi olur, ülkemiz ekonomisi olur, ülkemiz insanı olur ve kaybolan üretici olur.
Peki İbrahim Bey, daha çok konuşacağımız bir konu bu. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için Bülent Bey, İbrahim Bey. İyi günler diliyorum size. Evet, devam edelim.